Yeşil İnovasyonla sürdürülebilir geleceği inşa etmek çalıştayımızda Teknopark İstanbul Genel Müdür Yardımcısı Murat Topalfakıoğlu ile birlikteyiz. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
GOSB Teknopark olarak bugün 6. çalıştayımızı gerçekleştiriyoruz ve yeşil inovasyonla sürdürülebilirliği ele aldık.
Evet.
Sizler de masalarda yer aldınız, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle böyle bir ortamın içine bizi de dahil ettiğiniz için öncelikle GOSB Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Bizim zaten konumuz, ben Altyapı Üst Yapı Genel Müdür Yardımcısıyım. Tamamen yeşil inovasyon ve sürdürülebilirlikle ilgili çalışıyoruz. Binalarımızı yaparken, işletirken bu konuya çok önem veriyoruz. İçerideki atmosfer çok iyi, arkadaşların enerjisi çok yüksekti. Bizim elde ettiğimiz sonuçlar aslında bu sürdürülebilirliğin yanına bir de sürekliliği eklemek gerekiyor. Sürdürülebilirlik ve süreklilik ve bununla birlikte bu yaptığımız yatırımları, yeşil enerjiyle ilgili attığımız adımları dijital dönüşüm ile uzaktan bir izleyerek, veriler kaydederek ve bu verileri yorumlayarak her ay sonu olabilir, yıl sonu olabilir, yaptığımız yatırımların hakikaten feasible olup olmadığını sürekli denetlemek ve izlemek gerekiyor. Ölçemediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz diyorum. Herkesi dijital dönüşüme ve yeşil inovasyona destek olması için fikirleriyle, zikirleriyle bu yolda katkı sağlamasını herkesten bekliyoruz. Çok güzel bir ortam. Teşekkür ederiz. Çok güzel arkadaşlarla tanıştık ve birlikte çok güzel çalıştayın sonuçlarını çok güzel fikirlerde ve birliklerde buluştuk. Çok teşekkür ederiz bizi buraya kattığınız için.
Biz de katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.